Azlar var.
Naşi yok lan piyasada.
Roman var.
Naşi bıraktı oyunu herhalde. <laughs> Ya da erangel oynuyor. Ya da nickini değiştirdi. Belli olmaz, belki Sky'lara bile geçmiş olabilir.
Romansko. Romansko. Fuck you, Romansko.
Romenler de birbirine küfür ediyor. Romensko.
Ce fac eu,
Să le sugi pula.
Tümünden ses gelmiyor ya.
Să le sugi pula la români.
Ce faci? Ce faci, Romansko?
Sugi pula.
Konuşan var mı şu an?
Romenler birbirine küfür ediyor ya.
Şu an ediyor mu?
Evet, suçpula diyorlar.
Oğlum benim tümünden niye ses gelmiyor?
Yeniden aç tümden.
Açtım abi. Takımı aldım. Takımdan tümünü aldım şu an. Yok, gelmiyor bu.
Şimdi Konuşmuyorlar şu anda da.
Şu anda durdular.
Ben ayarlardan herhalde bir şey yaptım tümünden. Toplanma alanı yayınını mı kapattım? Ne yaptım? Nereye gidiyoruz?
Puerto.
Puerto.
Mekana, Puerto.
Bir dakika abi, bir dakika. 15 kişi var. Bir grup Impala'ya atlar. Lones'e giden gider. Gelen var mıdır? Görünmedi.
Hiç yok.
Görünmüyor.
Ben ilerideki dubalara gidiyorum. Sağdaki tepenin.
Sarılara giderim.
Yunus abi, o buz diyarını siz ne zaman çıkardınız? Buz M4'ü.
O kadar çoktan beri var da geliştirmiyorum ki.
Ya yok abi ya, ben bu 8'li silah 2000 lira para attım. Bok çıkmadı ya. Bütün destansıları verdi. Materyal verdi 2 tane. Bir de akrep silahını verdi. Karı istedim tavayla da. Tavayı verse duracaktım. Vermedi.
İyi alanı bize attı. Vililer var.
İyi onlar.
Vililer mi?
He.
Berkan oyunda mı acaba? Kankam Berkan.
Yok lan, vililer var lan, satlar.
Pardon Yunus var, Yunus. Yunus piç Yunus.
Burada 3 seviye çanta var.
I got supplies.
Orada bir tane Yunus var. Yunus abi senin adaş.
He.
Bu ne lan?
Kanlı bizim ya. Çok pis uyuz olmuşuz ona.
Ayar olmuş bize ya.
Adamı vurursanız ayar olur.
Abi hak ediyor.
Tava yedi bir de.
Bizim Şahin video çekip atıyor ya. <laughs> Ayar olmuş iyice bize. Kapatıyor onlar şeylerini genellikle. Uçakta. Açık mıydı?
Bir kere vurdum hemen konuşmaya başlıyor şerefsizler. 10 kere vuruluyor, ondan sonra hiç sesleri yok.
Hiç gık çıkarmıyorlar ondan sonra.
Satlar gibi.
Sata geçen Mirzan'a tava attık ya.
Satlar kuduruyor kuduruyor. O sat şey git bir de yanına gitmedi eşeğe bak diyorum bize buggy de getirmişler.
<laughs>
<laughs> Abi kudursun.
Satlar iyi oynuyor ama ya.
Satlar aynen. Aynen.
Ne? M25 buldum be.
Yunus, Yunus abi burada
I got supplies.
dikey var. Burada valla mini ile AK var. Şu alttan
Rahat etmek isteyen taştan çantayı alsın.
Veli Oğuz mu? Oğuz var mıydı lan?
Var. İlkay diye biri geçmiş herhalde, o var.
Burada kar var.
I got supplies.
M7 alırım ha bulursanız.
Tamamdır. Görünmüyor. Komp isteyen var mı?
Benim var, uzun yok.
Uzun
Bunun var ya ben de say. Ben nasıl keskin bulur.
uzun var üstünde ama hızlı değil. Markete doğru bir gideyim ben ya. Erken oldu biraz ama.
Gir lan iyice para topla öyle şey yap. Aa, uzun buldum.
O zaman uzunu attım. Komp lazım mı birinize?
Yok bende var.
Yunus abi.
Yo lazım değil abi şu an.
Tamam onu da attım.
Mini bulursan işaretle İsmail.
Tamam abi.
M4 var burada.
I got supplies.
M4'ü buldum burada.
Ben o M4'ü beceremiyorum ya.
M4 kullanamıyor. Ben M4 full.
Bende M4 oldu mu 14 ile bile adam beni vurabilir. Hiç beceremiyorum.
Alışmışsın şeye.
M7'ye alıştık ya. Burada uzun var.
I got supplies.
İşte M7 uzağa sprey atmış da.
Ben atıyorum işte.
İşte o uzağa at.
İşte alıştığım için
Ya bazıları altı takarak atıyorlar lan.
altı takıyorlar, o çok saçma ya. Makroyu açıyorlar sonuna kadar bence.
Ya
Zapt edemezsin.
yani
Ben lazerle zor zapt ediyorum.
Sonra diyorlar abi diyorlar ban yedim veri değişiminden niye yedim? Ulan makro kullanıyor veri değişimi veriyor oyun.
Hiçbir şey yoktu abi diyor. Bana attı diyor.
Bak böyle ban yiyenler %100 farklı oyunları da oynuyorlar bilgisayarlarında, tamam mı?
Hmm,
Bilgisayar şey algılıyor. Hile algılıyor.
hmm,
Ya da farklı sitelere giriyorlar. Oyun açık altta. VPN'le bağlanıyorlar. Ban yiyorlar.
hmm. Bizim Özmen gibi.
Özmen gibi. Ha burada 3 yelek var.
I got supplies.
Bizim Özmen gibi.
Bizden biri ban yedi Yunus abi.
Burada da
Çocuğa diyoruz
I got supplies.
O Fat,
ki ne yaptın
en
o Fat,
diyoruz. Vallahi bir şey yapmadım diyor. En son ne yapmış? Gitmiş şeyi açmış.
en
VPN'i açmış. Porno izlemek için.
Gold, Gold Fatih'ti Fatih o. Onda yok. Hile vardı onda. O hile satın almıştı parayla.
yani şurada işaretli
Marked a location.
Sonra söyledi bize ama
M24 var. Yanında da 3 çanta var. Bizden biri mi?
bizden biri ama sonra gitti 7 bin lira 8 bin lira bir hesap aldı.
Hı.
Daha da hile mile açamıyor korkudan.
Ya para verdiği zaman başta yüklü tek bir seferde para verdi mi ağrına
He.
M24 benim var.
gider. Yunus abi orada M24 var da bizim herhalde bu 4 numara yelekle şeyi alacak herhalde ya.
Adam aldı herhalde.
Yelek.
Yo, ben almıyorum. Ben girmediğiniz yerlere giriyorum genelde.
Şu an bana bir scope lazım, sonra yukarı çıkarız.
Bende de 4 var.
Bende 4x var. 4x olduğu için ben şey almıyorum. Ha mini buldum valla mini alıyorum şimdi. He.
Silah yok benim ya. M7 yok.
M7 aşağıda vardı lan, niye söylemedin? İlk kırmızı da var, mermi de var.
Benim mi? Hangisi?
Abi altta sağda adamın olduğu yerde.
Bilmem oradan alalım.
Vallahi ben anlamıyorum hile. Bak biz Allah'a şükür yıllar kaç senedir bu hesaplarımız sabit hesaplarımız. Hiçbir zaman bir böyle şey yapmadık hani, ya da olsa ki bizi çok kişi de bildiriyordur tava atıyoruz diye. Bazıları var tava atıyorsun adam, bak dün mesela iki tane adamı karla havada vurdum skopsuz. Ha buraya atlıyorlar.
Çok kişi bildirdiği zaman hile de olmasa, bak hile de olmasa bir hafta veriyor.
Banlanıyor.
Ye-
O da bir maçta abi en az bir 10 kişinin seni şey yapması lazım.
Bak mesela bizim Burak oynuyor bazen.
Bildirmesi lazım.
Ben hesapta bir oynuyordu. Tamam ben alıyorum bir leş iki leş. Burak alıyor 14-15 leş 16 leş alıyor.
Aynen Burak'la oynadım, fena oynuyor.
He, he, 22-23 kill yaptığı oluyor. Bir bakıyorum tak ertesi gün işte banlandınız bir hafta. Ondan sonra bir 15 gün yaptı. Bir 20 gün yaptı. Bir daha ben bunu yersem 3 ay yapacak.
Yani
3 ayda yersem dördüncüye şey
süresiz atıyorlar herhalde 10 yıl.
süresiz atar. Aynen. İnan ki ben yani bilgisayardan anlamıyorum. Yani hile mile kuramıyorum ben. Yani kurmam da öyle bir şey kurmam. Hayatta yapmam öyle bir şey. Sevmiyorum öyle şeyleri.
De işte bazıları hiç şey yapmıyor adam direkt. Yunus abi alttan yukarı doğru çıkıyoruz biz.
Tamam çıkar.
Ha.
He, geliyorum ben burada şey yapayım.
4 para var al lazım mı?
Yok. M4'ün full bir scope lazım. Kask yelek var, çanta yok, önemli değil.
Valla 29 para vardı. Kendime 6 aldım. Bir de dikey aldım.
Lones girişinde vardır ya scope mokop. Orada loot güzel çıkıyor.
YouTuber'lar çok şey ya. Adamlar makro şu bu kullanıyorlar. Banı yiyorlar, pipayı bulamıyor.
Kullanıyor ya.
Ondan sonra Lan abi şey arıyor cep telefonuna ya diyor hacı diyor niye beni banlıyorsunuz ya diyor ne hilesi ya diyor. Tamam kanka al, hemen açıyoruz diyor.
Hak mı ya işte?
Ama kim arıyorlar ya? Nasıl arıyorlar? Ben bir şey anlayamıyorum.
Şey var. Abi bunlar bu PUBG partnerleri Türkiye'deki oyun distribütörlerini tanıyorlar. Adamlar canlı yayına falan çıkıyorlar ya.
Türkiye attıysa açıyor her türlü.
Hemen hemen Türkiye tarafı mesela şeye bu neydi la o adamın adı?
Sasuke'ye kaç kere attılar Barışçı'nın adamın?
Yok. En sonki hesabını açmadılar moruk. Çin tarafı attı açmadılar.
İşte hesap aldılar ha.
Hesap aldılar onu. Hesap aldılar. Açma. İki kere 10 yıl yedi. İkinciye Çin tarafı attı. Türkiye'deki açamıyoruz artık dedi. Partnerliği de yok.
Aa burada yelek var.
I got supplies.
Şeydi ya. Furilerden var ya Ersin.
He.
Ersin yedi.
Ersin de öyle.
Ersin yedi. Çin tarafı attı buna banı. Gittiler. Bir hafta bekledi. Bir hafta başka bir hesapla oynadı. Bir hafta sonra hesabını açabildiler ama bir daha Çin tarafı attı.
Demek ki kullanıyorlar. O kadar da şey değiller yani.
İşte bilgisayarını gösteriyor da ne göstereceksin? Yayıncı hileleri var adam görünmüyor.
Hmm, aynen öyle. Ben şimdi hileyi kullansam gösterir miyim yayında?
Hı.
Mal mıyım ben?
Ya lan Barışçı diyor ki bakın diyor benim diyor seri açma kutu şeyim var biliyorsunuz mu diyor. Mouse'a bir dokunuyor 3 tane kutuyu birden açıyor geçli.
Hmm.
<laughs> Makro var tamam mı?
Makro var işte.
Makro var. Artık yapmıyor onu. Ayıktı tamam mı? Millet buna yazdı büyük ihtimalle sen makrocusun diye bak basıyorsun diye.
Ya bir de inanıyorlar efsane oynuyor. Oo kaç adam vurdu. Ulan oğlum hile kullanıyor adam. Arkasında dönüyor.
Yani.
Ha, lan moruk adam 50 tane maç atıyor. Bir maç güzel çıkıyor. Gidiyorlar ondan sonra şey yapıyorlar. Ya, videoyu atıyorlar.
O
Barış Bura dedi ya ben dedi 50 tane maç atıyorum diyor. En çok kirli olan videoyu atıyorum diyor.
öyle.
Sabahtan akşam. Bir de gece geç saatte giriyorlar moruk oynuyorlar. Saat sabahın 5'i 6'sında oynuyorlar. Oyuncu mu var o zaman Erangel'da doğru?
Hmm.
Hayır bak adam çok vurmak için sabah erken değil. Sabah 8-9 gibi çocuklar var ya, sabah çocuklar giriyor ya.
Hmm.
Çocukların saatinde oynuyorlar.
Ne işte. Harbi abi bak bunların oynadığı videolara bak böyle ölüm mesajlı vuran adamlar yok ha. Hep böyle mesajsız silahlar geçiyor.
Hmm, normal vuruyor.
Videolarına dikkat et. Yani boş hesaplarla sıkıyorlar.
O starları biliyorsundur Yunus abi.
All Star.
He.
Ahmet Bot yeter. Ben de çok oynadım. Yayında oynadım onunla ben.
Ahmet Bot yeter.
<laughs> Polat var bir tane.
He?
Polat Polat.
Çolak değil de Okan var. Alstar Okan. Hile ben onu kaç defa şey yaptım onu bildirdim de yok. Bir kişi tek yedi.
Polat yedi onlardan.
He?
Polat yedi.
Polat Polat yedi.
Polat ben onu çok Polat mıydı Okan mıydı? Var birini yedirdim ben ona. Çok bildirdim çok.
Burada
Okan yemiyor da Polat yedi. O Romenler Villileri kapıştırıyor.
I got supplies.
MP3 var. Abi zaten burada M4 var bir de.
I got supplies.
Abi zaten şey ban yeseler de
Bak biz vuruluyoruz abi, tamam mı? Şeyi izliyoruz. Onların şeyini. Adam nasıl biliyor musun? Ahmet abi diyor burada diyor adam var diyor. Ahmet abi burada adam var diyor. Ulan oğlum nereden görüyorsun?
Ama Ahmet'te de makro gibi bir şey var. Ahmet de normal oynamıyor.
Makro var, makro var.
bak makro olabilir de keskini çok değişik kullanıyor.
Abi sıktığı gibi dınk. Çaktığı gibi dınk. Ya öyle bir seri sıkıyor. Yok öyle bir şey ya.
Bir de kafaya atıyor yer attı AVM.
Hmm.
He he aynen aynen keskin AVM oldu mu elinde tamam abi işin bitti.
Var var.
Onun önüne duramazsın daha.
Yunus abi o ne iş yapıyor? Memur da o.
Valla memur da söylemiyor.
Büyük ihtimalle polis falan bu ha, söylemiyor.
Yok ya polis değil. Ya, devlete ya nüfusta müdürdür ya şey bir yerden müdürdür.
Bir videosunu gördüm ben.
Yani
Diyor ki ben işte şurada burada görev yaptım diyor bak.
ya ya biliyorum o.
Çalıştım demiyor.
Tayin şey olmuştur ya.
Belki nüfustadır, belki tapu dairesinde memurdur anladın?
Aynen öyle olabilir.
Polis değil o.
Hı.
Polis olsa o kadar zaman bulup şey yapar. Polis 12-24 şey nöbette oluyor anladın?
Ee,
Bazen hep gece o.
Aynen kolay kolay o kadar çok oynamaz. O da var.
Yani o şey o nerededir biliyor musunuz? O nüfus dairesinde ya tapudadır ya böyle bir tarım müdürlüğünde bir yerde böyle normal klasik.
Bir bakanlıkta falan bir yerde de.
He. Yok bakanlıkta değil Diyarbakır'da o. Çok kasıyor bir gelen var herhalde.
Doğulu değil mi o?
Hı hı.
Dolu dolu Diyarbakırlı.
Evet Diyarbakır Ormancı.
Mustafa abi diyordu.
Almanca.
Samsunlu mu Trabzonlu diyordu.
Yok.
O şey güdümlü mermi yapmıştı Trabzon bir dakika. Ona bayağı bir şey.
Hı.
Şirvesinden de anlarsın doğulu olduğunu zaten.
Hı.
Doğru doğru bildiğin Diyarbakırlı. Abi çok kasıyor bura.
Oo, çok oy oy
Onu
Bak bu ön tarafta fişek attılar.
oy.
Şu kuleye dikkat edin ha.
Marked a location.
Burada adam vardır.
Kule değil de marketin orada olan adam olabilir belki.
Bakıyor.
Olabilir abi. Burada fişek vardı ya.
Lan, mouse sabitlendi lan, dönmüyordu.
Fişek atmışlar. Sarı sarı yanıyordu.
Sağ tepe de olabilir. Üstümüzdeki sağ tepe var ya.
Çok bug var oyunda ya.
Yok bak değil adam var yakınlarda. Bak
Yok yok şey olarak.
şu çem doldurun çocuklar ya.
Buradan bir yerden çıkmamız lazım buradan. Başımıza bela olacak burası.
O önümüzde de.
Oy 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 oy.
Önümüz.
Aga çok sızmayın. Yavaş böyle sakin gidin onlar açık alırız onları.
Kırmızının arka tarafı. Ya da içi.
Arka tarafı gibiydi ya. Evet, solundan sıkıyor.
Kırmızının arkası. Bizim eleman birini vurdu onlardan.
Sen çok açıktan çıkma.
Adamlar bu tarafta aga.
Burada da var da.
Ha görüyorum. Kırmızının oraya geliyor. Bizim kırmızının oraya geliyorlar.
Aa gördüm Şahin, buradan geçti adam biri.
Enemies ahead.
Biri daha geçiyor. Bomba çektim. Bir bomba daha attım oraya doğru. Bir bomba daha var. Şahin önüne çıkıyor.
Help!
Öbürü geldi. Çek çek beni.
Gel.
Biri daha geldi.
Tam biri daha geliyor. Mermi yok. Bitirin abi, bitirin.
Bittiler mi?
Bir kişi daha bitti.
Onlar bitirdi.
Help!
Oy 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 İbneye bak, burada burada burada
Anasını
Watch out!
burada.
Watch out!
ya yanlış yaptık da ben sesi duydum o taraftan biri daha sıkacak diye de. Lan yine ben gittim bok yoluna.
Kırmızıda mıydı?
Lan seni vurdu, beni hiç şey yapmadı.
Yolda.
Kırmızıda.
Ben bir kit basmamla geliyor.
Thank you.
Ben kit basmam lazım. Geliyor. Sisatı geliyor bize.
Ha, kalsın.
Tek kaldı son.
Şerefsiz direkt beni bitirdi. Düştü mü öldü mü?
Yo düştü, bu da düştü.
Başka adamı yoktu o tarafta ama.
Ha içeride. Gördüm bu da kapının içine.
Var var içeride.
Tamam. İçerideymiş. Arkanda Şahin o adam.
İçeride.
Yok sağ.
Bitti.
Bittiler. Göt hoşlar. Beni direkt çekme oynadı. <laughs>
Sen niye açıkta durmuşsun ki orada?
Açıkta değil de beni kaldırıyordu.
Açıkta değilim ben. Şahin'i kaldırıyordum. İkisi düştük, düşürdük orada.
Bunlarda M24 var, her şey var.
Çakallar ya.
Oy oy oy.
Benim tümünden niye ses gelmiyor?
6x'ler 6x'ler.
Bu şu temel ayarlardan yok. Bu en oyundan çıktıktan sonra belli olacak herhalde.
Uuu yelek mahvolmuş, 62 kalmış ya. Fazla 6x var isteyen varsa.
Alırım vallahi M24'e. Dedim mini alayım da mini almayacağım. Boş.
Bunda bir sürü içecek var.
Bunda da 3x var. Başka bir şey yok. 6x sende mi nerede?
Bende bende.
Abi, bunu attım aga. 3x var burada bak. Alan varsa alsın 3x'i.
Hı.
I got supplies.
Sen 6'yı versene bana. O alana gitmemiz lazım.
Hı. Yakın ya alan, daha yeni şey oldu.
Adam canımı milim bıraktı milim böyle. Yere yata sıktı son anda düşürdüm birini.
Oğlum birinci şahıs bakış açısı 90'dan 101'e kadar çıkıyor mu lan? Dur bakalım.
İki seviyeyi aldım.
Valla ben onu yüksek yapıyorum. Böyle tablet görünüm yapıyorum. Bizim çocuk düşürüyor küçük yapıyor. Bak şu anda küçülmüş ekran. Tablet modu daha güzel. Etrafı daha geniş görüyorum. Hoşuma gidiyor öyle.
Aynen abi. O birinci şahısmış lan benim.
He.
O güzel oluyor abi de işte onda da şey yapıyor. Ekran görüntü kalitesi düşüyor ya.
Aynen. Gözde düşüyor ama şey etraf geniş görünüyor.
Aynen.
Tabii hedefi de küçültüyor. Şimdi ekran genişle hedef küçülüyor bu sefer gözünün önünde.
Dibimizdeki tepeye mi çıkacağız?
Vallahi oraya çıkalım. İstersen gelin buradan aşağı inek. Şu bak drop düşüyor ya. Benim olduğum taraf. Bak drop düşüyor şu tarafa. Aha. Bakın şuraya drop düşüyor bak.
Marked a location.
Hmm.
Gelin bu kayalardan inelim aşağı.
Ben bir lobi atayım şu ayara bakayım ben. Burada neymiş? Hala 5000 TL'ye bir şey yapamazsın demiş.
M24 var burada.
I got supplies.
Her yerde M24.
Bak.
Oha, üstte de koymuşlar.
I got supplies.
Çüş.
8x'e koysalar yanına ya.
Ulan bu ne bolluk böyle. Çanta var burada.
I got supplies.
22 para var. Aslında şey olsaydı dürbün alırdık ha.
Aha, 19'da bende var. Direkt 8 alırdık.
Ha.
Market yok yakın.
Bunda market açma olsa
Hmm.
Ronaldinho'nun oğlunu transfer etmiş Barcelona.
Hmm. Drop da bayağı açıktaymış ha.
biraz daha inelim aşağıya be.
Bilmiyorum ki yine mi.
İstersen bu tepedeki evde kal. Ha şuradakinde kal. Daha net görürüz etrafı.
Marked a location.
Hmm. Oo, çok kastı.
30 saniye kaldı.
Drop'a doğru baktım da. Aa, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Drop'a geliyor. Geliyor. Yatalım. Yatalım yere öyle sprey çekelim onu. 1, 2, 3.
Marked a location. Help!
Oy oy oy, buradan buradan çekiyor.
Oo.
Marked a location.
He. Valla ben çekebilirler her an. Bir sis atsanıza bana.
Attım. Adam geldi mi?
Çekti bile. Ben de onu tarayacağım. Adam sağdan sıkıyormuş. Abi adamlar 8 var biz 6 var bizde. Girin girin evlere girin. En güzel evlere girin. Bak şeyde betonda da kırık var ya beton kırık da. Drop'un önünde oradan da asıl o vurdu bana orada çünkü.
Oğlum.
AMR aldı drop'taki.
Çok vurdum abi. Bir mermi de vursaydım düşüyordu drop'taki. Şeyde var. O beton kırıkta var ya. Ameli koşuyor koşuyor. M4'te sıksana. Biraz daha önüne. Toprağa değdi o. Ah bizimki.
Bizimki vurdu.
Oo AVM almış bizimki. Vallahi helal. Çeksene abi onu çekin çekin çekin. Çekin başınıza bela olmasın onu.
Burada lan.
Marked a location.
O beni çeken oydu.
Help!
Aa. Kaldır kaldır.
AVM'yi bana ver lan, al şunu.
Thank you.
Vermez. <laughs>
Verecek verecek. Oy oy oy. Nereden vuruyor lan?
8x yok mu sende? 6x mi taktın?
Bende var. Yo yo, bende var. Kim vuruyor lan?
Ha, oradaki şerefsiz vurdu bana. Ha orada. Aa oradaymış bak. Bak orada.
Marked a location.
Bu üsttekinden korkuyorum. Üstte var bir tane ya.
Ha, drop alama düştü ya. Cesaretli olsan varsa gelsinler drop'a.
AVM yiyorlar, düşmüyorlar ya.
Canlı dolur, canlı dolur. Canlı fulla bayılmayasın. O şimdi drop'tan çıkacak herhalde. Ha o sandığa yata orada otur ha. Ha orada o aradan bak. Sol yata ya sağdan bak istersen.
Bak AVM yiyor, düşmüyor adam. Nereden sıkıyorlar? Nereye sıkıyorlar?
Bir yere geçmez.
Sen yavaş yavaş inmen lazım. O taşa girebilsen. Bak sis atmışlar sen daha gittin yöne doğru.
Gördüm adamı da gördüm.
Taşa girmen lazım bir an önce. Hiç sıkma taşa gir. Ya eve gir o kulübeye. Alan zaten seni oraya verecek. Bak da gör. Kulübeye girdin mi olay bitmiştir.
Taş da iyiymiş ya.
Taşta iyi taş belki soldan yerse o evdeki sistekilerden var ya orası kötü duruyor bak. Biraz daha sağa girsen. Hafif sağ.
Nereden vurdu lan?
Taşta.
Bir tanesi bir yerde. Ha şurada.
He. Nikla. Sen kulübeye gir. Ya o tarafına sis at ya kulübeye git aga.
Öbür tarafta da var çünkü. Aa adam açıkta.
Bekle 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 sonra vur.
AVM yiyor düşmüyor bak.
Ben olsaydım M4'le taramıştım onu. Gerçi sende M4 yok. 6x yok. Kaç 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 kaç. Evin arkasına gir öyle tara. Heh.
Ha bize attı alanı.
Alanı size attı. Olay bitmiş. Şimdi onlar koşacak. Kuzu gibi. Keklik gibi koşacak. Haydi. Düştü.
Aha düştü alana.
Ha, orada sanki otta gördüm bir tane. Otun içine gördüm. Aa orada traktör. Aa orada. Yok değilmiş değilmiş.
Görünmüyor mu?
Değil değil değil. Öyle hafif yeşilimsi göz. Aa orada bak bakıyor sana. O değil miydi o? Sağda. Ah. Aa. Biraz daha ince detay.
Bug'da ya.
Sıkma sıkma mermini boşa götürme. Bekle o açık verecek sana şimdi. Aa,
Hala bug'da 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 bug'da.
gelsin.
Şuradan vur.
Marked a location.
Alanda değil ki o.
Düştü.
TRT uçak sahipleri vardı ya.
Ya biri bana attı. Nereden attı?
Orada bir yerdedir.
3 kişi kalmış. İkisi solda biri sağda ya.
Aynen öyle. O baygındı. O baygın tekerini alsana aga. Bir tane normal silahla sık istersen.
Vallahi.
Tık tık yap ona bir. Bir bak dürbüne gitmiş teker bile ya.
Tamam daha öldü o. Öldü.
O bitti.
Aynen. Bir tane kaldı.
O bitti. Bir kaldı. Al, sıkıyor ona. Şimdi o da koşacak.
Marked a location.
Koş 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 çık sık sık bari ikile.
Alanı ölecek. Aa AVM 7 düşmedi lan.
Ama koluna değdi. <laughs> Şimdi sen ona gideceksin işte. Traktörü sen de yine. İn in biraz daha in. O kit basıyordur şu anda. Biraz daha in. Biraz daha biraz nişan alarak in. Direkt AVM'si kafaya. Yat.
Ya öyle yersin işte.
Ya. Kim bu?